Evet, şehirden kaçanlar izleyenleri, bugün size iki adet dosyayla geliyorum tekrardan. Birincisi Muğla Menteşe'de bulunan bir dosya, ikincisi de Muğla Milas'ta bulunan bir dosya. Her ikisi de e, Gökova Körfezi'ne yakın olan araziler, evler daha doğrusu. Daha önceki okuduğum ilanlarda bir sürü aşağıda işte yorumlara giydirenler olmuş. Tekrardan söylüyorum. Ben ne kadar bildiriyorsam bu icra ihalelerini, alacaklı kişi parasını o kadar hızlı alabiliyor. Daha doğrusu çok kişi katıldığı için icra ihalelerine en azından yüksek bir miktarda yerler satılabiliyor. Yani sadece bankanın avukatına vesaireye kalmıyor. Bankanın avukatına kaldığı durumda atıyorum ihale başlangıç bedeli on bin liraysa, yerin muammen bedeli elli bin liraysa banka avukatı veya atıyorum tek kişi katılmışsa on bin bir liraya alıyor yeri. Ama biz bu şekilde vesile oluyorsak birilerine, daha çok kişi katılıyorsa bu icra ihalelerine, fiyat en azından muammen bedele, yani e, belirtilen bedele yükselmiş oluyor. Yani daha doğrusu o bölgenin rayiç bedeline yükselmiş oluyor, öyle söyleyeyim. Bundan dolayı da bana aşağıda lütfen giydirmeyin. Çünkü niye? E, yok işte cehennemde yanarsın, bilmem nerede olursun, işte şöyle olursun, böyle. Sen nereden bileceksin benim cehennemden yanıp yanmayacağımı? Saçma sapan konular aşağıda yazılıyor. Yayınlamıyorum arkadaşlar çoğunu. Saçma geliyor bana çünkü ben burada iyilik yapıyorum insanlara. Böyle şeyler bana saçma geliyor. O yüzden yayınlamıyorum. Yorumları da siliyorum, atıyorum. Saçma sapan yorumlar geliyor yani. Ben niye cehennemde yanayım ya arkadaşlar bu <laughs> ilanları okuduğum için. Ben insanlara iyilik yapıyorum. Bunu göremeyecek kadar cahilseniz icra ihalelerine dolaşmayın. Yani bu e, videoları izlemeyin bence. Neyse, konumuza geçelim hemen hızlı bir şekilde. Ee, ne yapıyoruz? İlk başta hangisini okuyalım? Evet, Menteşe'deki yeri okuyoruz. Şimdi bu yerin biliyorsunuz hem parsel sorguda yerini göstereceğim size. Beni izleyenler daha önce e, biliyor zaten. Hem de nerelerde kalıyor, nereye ne kadar uzaklıkta onların bilgilerini vereceğim. Ayrıca ufak tefek aralara bilgiler serpiştiriyorum ki e, icra ihalelerine girenler en azından bilgili bir şekilde girsinler. Bu arada icra ihalelerine girdiğiniz zaman şunu bilmelisiniz ki sorunlu bir mal alıyorsunuz. Yani daha doğrusu gayrimenkul alıyorsunuz diyelim biz buna. Gayrimenkul ihalesine girecekseniz eğer. Nedeni ise işte ihaleyi kazandınız mesela. O arada ihale Bize itiraz gelebiliyor. Usulsüz yapıldığına dair itirazlar olabilir veya işte atıyorum bir sene içerisinde yanlış hatırlamıyorsam e, size fesih davası açılabilir. Saçma sapan şeyler olabilir, geçebilir karşınıza. Verdiğiniz para değerini yitirmiş olur. İşte bir sene sonra alacağınız para veya iki sene sonra alacağınız para artık elinizde kuş kadar kalmış olabilir. Bunu da dikkate alarak bu icra ihalelerine girin. Yani değişik şeyler karşınıza çıkabilir. Onu söyleyeyim. Burada e, Menteşe'de tek katlı kagir ev ve bahçe. İlk önce bir yerine bakalım. Parsel sorgudan sonra devam edeceğiz. Şu değildi. Hemen Menteşe. Neredesin? Şurada. Hı. Dağpınar'da şöyle göstereyim ilk başta uzak olarak. Burası Ören arkadaşlar. Burası da Akbük Gökova, yani Akyaka bölgesi. Aşağısı da işte Datça Marmaris bölgesi. Evet. Dağpınar Gökova Körfezi'ne yakın olan bir bölgede beş yüz on ikiye yedi parsel. Burası Muğla Menteşe Dağpınar olarak geçiyor. beş yüz on ikiye yediye girdiğiniz zaman şu şekilde karşınıza içerisinde bir ev olan arsa çıkıyor. Köy içerisinde arsa beş yüz yetmiş üç metrekare. Başka ne var burada? Evet, tek katlı kagir ev ve bahçe olarak kayıtlı. Kayıtlı olmasının güzel yanı şu: en azından bu evi yıkıp yerine başka bir ev yapabilirsiniz. Zaten ona da gerek yok, kayıtlı olmasına da gerek yok. Çünkü zaten köy içinde kalıyor e, arsanız. Dolayısıyla buraya her türlü ev yapabilirsiniz. Yani iki yüz elli metrekareye aşmayacak diye biliyorum ama yine de tabii ki siz bu bilgileri belediyeden soruyorsunuz. Daha doğru bilgi alıyorsunuz. Çünkü bazı bölgelerde farklı farklı e, imarlar çıkabiliyor karşınıza. Onu söyleyeyim. İlanımıza geçelim. Ne demişler? Muğla Sulh Hukuk Mahkemesi Satış Memurluğu Taşınmaz Açık Arttırma İlanı. Satılmasına karar verilen malın özelliklerini yazmışlar. Tek katlı kagir ev ve bahçe. Köy yerleşik alanı içerisinde yola cephesi var. İçerisinde elli üç nokta yirmi altı metrekare yüzde yetmiş yıpranmış üç A sınıfına giren bir yapı var. Yani eski bir köy evi var arkadaşlar burada. yüzde yetmiş olarak yıpranmış. Dolayısıyla bunun bayağı bir masrafı olacak, öyle söyleyeyim. Ya yıkıp tekrar yapacaksınız ki bu en doğrusu olacaktır. Çünkü yüzde otuzu kalmış olan bir yerin tadilatı bence sıkıntı olur. Yenisini yapmaktan daha da pahalıya gelebilir. Ahşap kapılı, ahşap pencere doğralamaları, kiremit örtülüymüş. Çatı iskeletinde ve bacalarında çökmeler var. Dolayısıyla çatısı da komple gitmiş. İki adet de incir ağacı mevcutmuş arazinin içerisinde. Adresini buraya yazmışlar. beş yüz on iki adı yedi parsel köy içi Dağpınar Mahallesi Menteşe Muğla. Yüz ölçümü beş yüz yetmiş üç metrekare yüz ölçümü var. Arsa payı tam. Yani siz bu ihaleye girdiğinizde tam olarak e, alıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Bazı yerlerde de işte yüzde atıyorum üçte bir hissesi veriliyor, üçte iki hissesi veriliyor vesaire gibi karşınıza şeyler çıkıyor. Onu da bildireyim dedim hemen hızlı bir şekilde. İmar durumu var. Bakın burada yazmışlar zaten. İnşaat düzeni ayrık nizam kat adeti iki. Emsali esas yapı alanı iki yüz elli metrekareye geçemez. Yani e, köy yerleşik alanı içerisindeki yerlerde genelde iki yüz elli metrekare olayı var. Yani iki yüz elli metrekareyi isterseniz yüz yirmi beş yüz yirmi beş e, yapabiliyorsunuz. İsterseniz iki yüz elli metrekareyi tabanda yayabiliyorsunuz. Yapılacak uygulamalarda bir bölü yirmi beş bin Nazım İmar Planı revizyonu plan hükümleri geçerlidir denilmiş. Kıymeti ise yüz yetmiş dokuz bin liraya kıymet vermişler. Ben buraya yazmışım. Demişim ki ihale başlangıç bedeli doksan beş bin lira. Ha şunu söyleyeceğim. Şimdi ihale başlangıç bedeli doksan beş bin lira. Atıyorum e, az önce işte söylediğim şey. Banka geliyor diyor ki ya ben bu ihaleye gireyim. Bankanın, bankanın avukatını sokuyor e, ihaleye. Başka da kimse katılmıyor. doksan beş bin iki yüz elli sekiz lira verdiği zaman banka bu e, yeri alıyor. Yani katılımları çoğaltmalıyız ki raiç bedeli yaklaşsın. Yani raiç bedeli üzerine satılsın diyelim biz buna. Teminat ise otuz beş bin dokuz yüz altı lira altmış beş kuruş imiş. Yani siz bu ihaleye girmeden evvel teminatını yatırıyorsunuz veya teminat mektubu veriyorsunuz. otuz beş bin dokuz yüz altı lira altmış beş kuruş olarak. K D V oranı, yani ne kadar kazandınız bu ihaleyi yüz bin liraya artı yüzde sekiz, yani sekiz bin lira siz e, artı olarak K D V ödeyeceksiniz buna. Bilginiz olsun. Yani yüz bin liraya ben aldım bunu, yüz bin liradan fazla para vermem gibi bir şey yok. Ayrıca satıştan kaynaklanan tapu masrafları da size ait olan kısmı size ait.
Ee, yüzde sekiz yapının yıpranması nazara alınarak arsa gibi değerlendirilmiş ve kararnamesiyle yapılan uyarınca yüzde sekiz K D V bedeli alınacaktır denilmiş. Ee, normalde yüzde on sekiz gibi evli yerlere yüzde on sekiz alınıyor ama burası arsa olarak düşünülerek yüzde sekize düşürülmüş K D V'si. Kaydındaki şerhler burada yazılmamış. Kaydındaki şerhlere siz yine gittiğinizde bakın. E, çünkü kaydındaki şerhlerde farklı şeyler çıkabiliyor. Birinci satış günü ikinci ayın yedisi iki bin yirmi üç, yani yaklaşık iki hafta bir süreniz kalmış. İkinci satış günü eğer satılmaz ise bu dönemde daha da düşürülerek fiyat üçüncü ayın sekizine yapılıyor. Satış yeri Muğla ili Menteşe Belediyesi İskender Alper Konakaltı Kültür Merkezi'ymiş. Şartlar vesaire zaten hepsinde aynı. Bunun haricinde bir şey yok. Eğer şartları okumak istiyorsanız durdurup okuyabilirsiniz. Burayı da durdurabilirsiniz. Şimdi birinci yerimiz bu şekilde. Hemen yerin parsel sorgudan ve map'ten konumlarına bakalım. Konumlara ne kadar uzaklıkta, ne oluyor, ne bitiyor ona bir bakalım. Onlara bakmak için de parsel sorgudan hemen şuradaki üç noktaya tıklıyorsunuz. Rota. Google Map'ten devam edelim biz. Diyelim ki biz nereye gideceğiz? Bu evin önünden ee, Ören'e gidelim. Ören nedir? Ne kadar, kaç kilometredir daha doğrusu? Arkadaşlar Ören on sekiz nokta altı kilometre olmasına rağmen otuz dakikada gidiyorsunuz Ören'e. Ören'i biliyorsunuz zaten. Güzel bir yerdir. Şimdi bir de şurada Akbük. Gördüğüm kadarıyla biraz yakın. Buraya da bir bakalım. Akbük. Gökova'daki Akbük'e gidiyoruz. Evet. Burası da hemen hemen aynı uzaklıkta on yedi nokta altı kilometre otuz dört dakika. Yani Dağpınar'daki yerden denizlere olan yakınlık budur arkadaşlar. Ee, Dağpınar'dan başka nereye gidersiniz? Ee, Muğla'ya bir uzaklığına bakalım. Muğla merkez, Muğla Menteşe diyelim biz buna.
elli yedi dakikada kırk yedi kilometrede Muğla'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. E, Milas'a bir de uzaklığına bakalım. Milas. Her tarafa bakıyoruz. Buraya da bir saat on bir dakikada gidebiliyorsunuz ki e, Milas'a gideceğinize işlerinizi halletmek için Muğla'da halletseniz daha güzel olur. Ha, bir de Akyaka'ya bakalım bakalım. Akyaka. Akyaka. Akyaka'ya da bir saat üç dakikada ulaşıyorsunuz. otuz sekiz kilometre olmasına rağmen dolayısıyla yollarımız biraz böyle e, virajlı. Aşağıdan hemen Akbük'ten çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Güzel bir yoldur. E, ara sıra giderim. Çok da şirin bir yerdir. Dağpınar bilemem ama Dağpınar nasıl bir yerdir, insanlar nasıldır, nedir ne değildir bilemem. Şimdi yeni ilana geçelim. Dağpınar'daki yeri okuduk size. Yeni ilanda da şöyle bir yer var. Muğla Milas Kayaönü diye geçiyor. Aslında Kayaönü değil, yeni adıyla Çökertme denilen yer. Çökertme'de denize e, sıfır bir köy. Burada da arazi altı yüz otuz dört metrekareyken altı yüz yedi metrekareye düşürülmüş. Denize altı yüz elli metre mesafede bulunmaktaymış. Kayaönü Mahallesi yani Çökertme Mahallesi yerleşim yeri içerisinde bulunan taşınmaz. Aile ihtiyacı için yazlık, kışlık sebzeler yetiştirilen taşınmazın avlusunda meyve ağaçları bulunmaktaymış. Çevresi duvarlarla çevrili olan taşınmazın kuzey sınırının bir kısmı kadastral yola cepheli olup araçla ulaşım imkanı bulunmaktadır. Taşınmazın bulunduğu Çökertme Mahallesi'ne bağlı iki bin iki yüz metre mesafedeki Çökertme mevkiinde yazlık, ikinci konutlar ve turizm tesisleri, lokantalar bulunmaktaymış. Yani iki bin iki yüz metre mesafede bütün e, turizm, turistlik yerlere ulaşabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Tabii ki Çökertme küçük bir yer olduğu için etraftaki yerlere gitmeniz gerekiyor. Etraftaki ilçelere gitmeniz gerekiyor alışveriş yapmak için. Taşınmaz içerisinde iki katlı bina, yığma inşaat tarzında yapılmış. Binanın duvarları yığma taş ve tuğlaymış. Bu duvarlar sıvalı ve badanalıymış. Binanın alt katı ahır, depo gibi, üst katı ise konut olarak kullanılmaktaymış. Eski köy evi yani anlaşılacağı kadarıyla. Kapı ve pencereleri demir ve P V C doğrama olan binanın üzeri kiremit örtülü çatıymış. Binanın zemin katı yetmiş yedi metrekare, birinci katı yüz üç metrekareymiş. Toplam inşaat alanı dolayısıyla yüz seksen metrekareymiş. İçerisinde kuyu bulunmaktadır. Bu da çok değerli. Ee, su sıkıntısı var biliyorsunuz Milas bölgesinde, Bodrum bölgesinde. Dolayısıyla kuyu olması benim için çok büyük bir artı.
Ayrıntılı kıymet takdiri raporu dosyasında mevcutmuş. Yani bir işi, bir icraya girerken girmeden evvel muhakkak dosyalarına bakın arkadaşlar. Bir bilir kişiyle gidin. Yani bir avukatla gitseniz daha iyi olur bence. Bir dosyasına bakın. Ne var ne yok en azından orada görürsünüz. Avukat da size e, açıklar. Çünkü çok değişik şeyler çıkabiliyor dosyaların içinde. Şimdi imar durumu yok denilmiş. İnşaat tarzı bir bölü yüz bin ölçekli uygar, e, uygulama imar planında ayrık nizam iki kat konut alanında kalmakta olup yüzde on beş otuzdur. Ancak yüz, e, yüz yirmi beş ada yirmi dokuz parselle birleşerek yola terk ve yoldan ihdas işlemleri ile imar uygulaması yapılmadan inşaat izni verilmezmiş. Yani yola terk e, yapılacak, ondan sonra inşaat izni verilecek. Kıymeti sekiz yüz doksan beş bin iki yüz lira. K D V oranı ise yüzde on sekiz. Az önceki ilanda yüzde sekizdi. Sadece arsa olarak belirlenmişti ama buradaki ev zannediyorum biraz daha oturulabilir şekilde olduğu için yüzde on sekiz K D V alınıyor. Kaydındaki şerhler, burası önemli arkadaşlar. Tescile yönelik kesinleşmiş mahkeme kararı ve haciz şerhleri bulunmaktadır denilmiş. Yani siz dediğim gibi dosyayı bir avukatla beraber okusanız daha iyi olur. Ben burada yorum yapamam açıkçası. Satış yeri ise Güneş Mahallesi, Labranda Bulvarı, Su Şişeleme Tesisleri karşıtı, Belediye Mezat Salonu, Milas. Yine ihale şartları, satış şartları burada. Durdurup okuyabilirsiniz. Varsa aklınıza takılan bir soru yorumlara da yazın. Yorumlara bakıyorum. Şimdi gidelim bakalım e, bu Kayaönü yani çökertme nasıl bir yermiş? yüz yirmi beşe on iki. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Milas çökertme yüz yirmi beşe on iki. Evet. Zaten kayıtlıydı burada. Şimdi şöyle e, yola sınır olduğunu görüyor muyuz? Bakalım. İlk önce şöyle bir yandaki ufak bir sınırımız var arkadaşlar burada yola e, denildiği gibi. Bakın burada herhangi bir evet. Şurada bir sınırımız var arkadaşlar. Orada da zaten belirtiyorlar. Tabii ben buradan e, sınır olup olmadığını göremem ama en azından tahmin ediyorum. Hemen şöyle nereden nereye Buradan nereye, daha doğrusu ne kadar zamanda gideriz bakalım. yüz yirmi beş on ikinin denize yakınlığı bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde en azından mesafeyi ölçelim sizin için. Kaç metre olduğunu buradan az çok görebiliyoruz. dokuz yüz kırk dört metre denize yakınlığı var. Kuş bakışı e, belirtmişler herhalde az önce. üç yüz metre gibi bir şey gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Çökertmeye yakın olan yerler nereleri? Şu en azından arazinize yakın olan yerler nereleri? Ona bakalım. Şimdi öncelikle bir Ören var. Ören'e gidelim. Ören'e gidelim. Evet. Buradan rota bilgisinden Google Map'i seçiyoruz. Diyoruz ki bizi Ören'e götür. Ören. Arkadaşlar Ören'e on beş kilometre yirmi üç dakika. Ören'den hemen hemen her şeyinizi, marketleriniz, market alışverişinizi vesairenizi yapabiliyorsunuz. Arazinizden, daha doğrusu evinizden Ören'e on beş kilometre yirmi üç dakika. Ee, Mumcular'a gidelim bakalım. Mumcular da Bodrum'a bağlı bir yer. Buradan da gerekli alışverişlerinizi yapabilirsiniz. otuz beş dakika yirmi dört kilometre. Peki hadi burada güvercinliği gördüm. Güvercinliği bir. otuz yedi kilometre kırk altı dakika. Milas'a gidelim. Milas'ta elli üç dakika kırk dokuz kilometre. Şuradan giderseniz. Başka neresi var yakında? Hadi bir de çökertmeden Bodrum'a gidelim ya. Bodrum. bir saat dokuz dakika arkadaşlar. kırk dokuz kilometre. Dolayısıyla e, yakın. Yani çok böyle uzak bir yer değil. Hadi bir de Akyaka'nın hatırı kalmasın. Akyaka'ya. Ak Akyaka. Evet. Gidelim bakalım. bir saat on yedi dakikada da Akyaka'ya gidiyorsunuz. Yani çökertme gayet stratejik bir bölgede kalmakta benim gözümde. Yani emekli olarak yaşayacaksanız eğer, onu söyleyeyim en baştan. Çünkü e, Veya işte evden iş yapıyorsanız, Çökertme biraz merkezlere uzak olan bir bölgede. Merkez olarak sadece e, Ören yakın. Ören'de de istihdam vesaire bence azdır diye düşünüyorum. İki ayrı yer gösterdik size. İkisi de Gökova Körfezi'ne bakan yerlerde. Birisi Çökertme'de, birisi Dağpınar Köyü'nde. Dağpınar Köyü de e, Gökova Körfezi'ne çok yakın. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese istediği gibi bir yer, istediği gibi hayat diliyorum. Görüşmek üzere.